E, merhaba, bugün Kumçatı'dayız. E, buraya e, su değirmenine geldik. Su değirmeninde bir şey var. Acaba ne var? Sürpriz. Şimdi gidiyoruz. Sesi dinleyin. Burası çok sıcak. Sıcak bir yere giriyoruz soğuktan sonra. Acaba içeride ne var? Merhaba. Bugün Kumçatı'ya geldik. Kumçatı'da bir su değirmenindeyiz. Bu su değirmeninde acaba neler oluyor? Şimdi onu göreceğiz. Buyurun. Ve tahin. Bu su değirmeninde tahin üretiliyor. Biliyorsunuz ki tahin susamdan elde ediliyor. Hasat edilen susamlar buraya getiriliyor ve burada odun ateşinde kavrularak su değirmenine dökülüyor ve su değirmeninden de bu şekilde akarak tahin oluşuyor. Bu su değirmeni nasıl çalışıyor? Su değirmenimiz akan bir ırmak üzerine kurulu. Akan ırmak buranın arkasında bir depo gibi düşünürsek buraya birikiyor ve buradan değirmenin alt tarafına akıyor. Aktıkça değirmenimizin bu çarkını döndürüyor. Döndükçe burada dökülen susamlar bir yağ haline gelerek tahin elde ediliyor. Peki bu mekanizma nasıl işliyor? Burada her birinin özel bir anlamı var. Buradaki bu tahta tak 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 şu an kulağımıza gelen bu ses susamın dökülmesindeki dengeyi sağlıyor. Susam fazla dökülürse bu sefer fazlası öğütülmeyeceği için istenilen şey elde edilemez. Az dökülürse de verim elde edilemez. O yüzden ince bir ayarı var. Bu tahta o ayarı sağlıyor. Ve buradan da buranın, susamın e, konulduğu yeri bu taşla dengelemişler. Tamamen el yapımı. Bu taş e, hocamızın altmış yetmiş yıl önce dedesi tarafından Gabar Dağı'nda yaptırılıp buraya kadar eşeklerle getirilmiş.
Çuvallardaki susamlar burada odun ateşinde kavruluyor. Bu kısım çok önemli bir kısım. Çünkü eğer ki az kavrulursa susam çiğ kalır. Çok kavrulursa da bu sefer yanık tadı gelir. Burası işin e, denge kısmı. Burada kavrulan susamlar daha sonra tepsiye alınıyor. Tepsiye alındıktan sonra değirmene dökülüyor. Değirmenin kurulu olduğu su yatağına geldik şu an. İşte buradan akan su değirmenin alt kısmına gidiyor ve değirmeni döndürüyor. Değirmenin sürekli dönmesi gerekiyor. Sürekli çalışıyor halde olması lazım. O yüzden de su miktarının sürekli fazla olup değirmeni çeviriyor olması gerekiyor. O yüzden özellikle kış aylarında daha çok tahin yapılıyor. Çünkü su kış aylarında fazlalaştığı için değirmenin dönmesini daha çok sağlıyor. Değirmene giren suyu gördük. Şimdi de değirmenin altından geçip çıkan suyu göreceğiz. Ki zaten buradan da görüyoruz işte değirmen, değirmeni döndüren su buradan akıp gidiyor. Şimdi e, tahinin yapılışını kısaca böyle bahsettik zaten girerken. E, biraz bu susamlar ne zaman ekiliyor, nasıl geliyor, e, buradaki yaşayan halk nasıl buraya getiriyor onlardan bahsedeceğiz. E, bu su değirmeni bir kişiye ait. Buradaki halkın geçim kaynağı tahin. Buradaki halk, yerliler her biri ekim zamanında, yaz aylarında susamlarını ekiyorlar ve sonbahar aylarında susamlarını topluyorlar.
Susamları topladıktan sonra, daha önce hiç e, ben de görmemiştim susam bitkisini. E, anlattıklarına göre bir buğday başağı gibi oluyor. Bu buğday başağı gibi olan susamları alıyorlar, dövüyorlar. Dövdükten sonra içinden o beyaz susamı çıkarıyorlar. Beyaz susamı çıkardıktan sonra damlarda bunu kurutuyorlar. Kuruttuktan sonra çuvallara dolduruyorlar ve değirmene getiriyorlar. Her ay ya da artık bilmiyorum zamanlamasını, zaman zaman buraya geliyor. Sırayla herkes bir zaman diliminde burada kendi tahinini üretiyor. Eğer siz de bu tahinin tadını tatmak istiyor ve almak istiyorsanız Kumçatı'da buraya gelip, zaten buranın konumunu da size bırakırız. Kumçatı'ya geldiğinizde sorduğunuzda zaten herkes size burayı gösterir. Buradan gelip tahin alabilirsiniz. Kendi yaptıkları, oluşturmuş oldukları bir marka da var. Agit Bey. Agit Bey markasıyla burada bu tahini satıyorlar. Siz de gelip alabilirsiniz.